Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda size peynir yapımını göstereceğiz. Burada daha önce sağılmış olan sütümüz var. Babam sütü sağmıştı. <laughs> Daha önceki videoda siz görmüştünüz. Şimdi sütü ocağımıza alacağız ve peynirin nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Evet, sütümüzü aldık. Bir taraftan altında yaktık. Sütün içerisine peynir mayası atıyoruz. Peynir mayasının yerine de farklı alternatifleri kullanabilirsiniz. Bunların içerisinde yoğurdun suyunu atabilirsiniz peynir yapmak için. Yoğurt suyundan başka limon tuzu atabilirsiniz peynir yapmak için. Ama maya daha garanti olduğu için biz maya atıyoruz. Maya olmadığı zaman bu bahsettiğim alternatifleri de yine değerlendiriyoruz. Ayrıyetten arkadaşlar bu saymış olduğum seçeneklerin haricinde bazen sütü pişirirken süt kendiliğinden de kesilip peynire dönüşebiliyor. Böyle bir durum da var. Sütü çiğ olarak bu şekilde ocağa alıp peynir yapmanız daha sağlıklı olur. Çiğ sütün peynir yapılması daha lezzetli, daha yağlı peynir elde edilmesine katkı sağlar. Şu an için mayamızı attık. Altında gördüğünüz gibi ocak yanıyor. Ve karıştırmaya başlayacağız. Evet, maya süte tamamen karışması için bir miktar karıştırıldı. Şimdi üzerini kapatıp ısınmasını bekleyeceğiz. Tamamen kapağını kapatmayın, taşmasın. Süt bir anda taşabilir. Ocağa koyduğumuz sütümüz kaynayıncaya kadar bu şekilde bekleyecek arkadaşlar. Kaynamaya başlayınca topaklaşmaya ve peynirler ortaya çıkmaya başlayacak. Topaklaştıktan sonra da oradaki peynirleri alıp bez bir torbaya koyarak sıkıştıracağız. Fazla suyunu, fazla sütünü atmasını sağlayacağız ve en sona kalan tortu da bizim peynir olarak elde ettiğimiz peynir olacak. <laughs> Şimdi bekleyelim. Aşamaların nasıl ilerlediğini birlikte gözlemleyelim. Sütümüz kaynayıncaya kadar ateşin üzerinde kalacak şimdi. Evet arkadaşlar, sütümüz yaklaşık 5-10 dakikadır ısınmaya devam ediyor. Bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi kesilmeye başlamış süt. Biraz daha bekleyeceğiz. İyice topaklaştıktan sonra bez torbaya alıp sonra süzme aşamasına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, sütümüzü koyalı yaklaşık olarak 40 dakika oldu. Burada bakalım topaklaşma gerçekleşmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi peynirler topaklanmaya başlamış. Burada çıkarmanız gereken nokta peynirlerin yukarıya topaklanması gerektiği. Yukarıya doğru topaklanma oldukça artık çıkarmanın vakti gelmiş demektir. Şu an biraz daha biz bekleteceğiz. Tamamen peynir yukarıya toplandıktan sonra çıkarıp buradaki peynirleri bez torbaya alacağız. Şimdilik biraz daha sütümüzü kaynamaya bekletelim. Evet arkadaşlar, tencerede kaynatmış olduğumuz sütümüz peynir kıvamına geldi. Şu an size şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi peynirler tencerenin üzerinde toplanmış durumda. Bu aşamaya geldikten sonra artık çıkarabilirsiniz. Buradaki üzerine toplanan peynirleri bez torbaya koyup süzüp sonrasında da dolaba koyarak arkadaşlar kahvaltılarda gün içerisinde tüketebilirsiniz. Şimdi çıkaralım arkadaşlar peynirimizi, süzüp diğer iki aşamaları size gösterelim. Evet, peynirimizi alıyoruz arkadaşlar. Şu an peynir sıcak suyun içerisinde olduğu için elinizi de yakmamaya gayret gösterin. Bayağı sıcak kaynar suyun içerisinden çıkarıyoruz. Kaldırır mısın anne? Şeyleri görsün arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Buradaki bez mümkün mertebe naylon olmasın. Pamuklu bezin kullanması daha sağlıklı olur. Öyle değil mi?
Öyle.
Burada ne kadar süt vardı anne?
5 kilo.
5 litre süt vardı. Tahmini ne kadar peynir çıkar?
1 kilo. 1 kilo, 1,5 kilo durar.
O sütün yağlı olmasına göre mi değişiyor?
Tabii yağlı olsa çok durar.
Evet arkadaşlar, buradaki peyniri süzüyorsunuz. Birazcık sallayarak suyun daha çabuk çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde üzerine baskı yaparak da suyun çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Şimdi bunun ağzını bağlıyoruz. Üzerine bir miktar ağırlık koyacağız. İçindeki suyu daha hızlı bir şekilde atmasını sağlayacağız. Evet, üzerindeki fazla şişliği aldık. Şimdi ağırlık koyabilmek için yer oluşturuyoruz. Evet.
Tamam.
Tamam. Üzerine ne koyacağız? Üzerine arkadaşlar 5 litrelik su şişesini koyabilirsiniz.
Ne bileyim de burada sürmez, ben şuraya almayacağım.
Evet. Bu şekilde devrilmeden duvara yaslayarak da peynirin fazla suyunu atmasını bekleyebilirsiniz. Arkadaşlar peynirimiz süzüldü. Şimdi bez torbanın içerisinde peyniri çıkarıp nasıl olduğunu size göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi peynirimiz bu aşamada olmuş durumda. Yaklaşık olarak arkadaşlar burada şu anda şöyle alabilirsem yaklaşık olarak 1 kilodan fazla peynir var arkadaşlar. Evet, bıçakla ortadan bölelim. Tam olarak büyüklüğünü de size gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet kalınlığı da güzel, büyüklüğü de iyi. 5 litrelik sütten yaklaşık 1 kilogram peynir elde edildi.
Peynirin tadı da arkadaşlar çok güzel. Yağlı sütten yapıldığı için peynirin tadı da harika oldu. Bu şekilde evde peynir yaparak markete gerek kalmadan sizler de peynirinizi kendiniz üretebilirsiniz. Bu şekilde videoları fırsat buldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayanlar kanala abone olmayı, izlemiş olduğunuz videoları da yararlı bulanlar, eğlenceli bulanlar videoları beğenmeyi unutmasın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.